Sevgili öğrenciler, elektriksel potansiyel enerji ve potansiyel test 1'deyiz. Yine Supara Yayınlarından devam ediyoruz. Birinci videoda görüntümü göreceksiniz. İkinci videolarda dikkatinizi dağıtmak istemiyorum. Görüntümü kaldıracağım. Potansiyel enerjiyi bulurken bir karşılıklı olarak çarpıyoruz ve aralarındaki uzaklığa bölüyoruz. Dolayısıyla hemen 1'i yazalım. Ne yazacağız buraya? Eksi K Q kare bölü D yazıyorum. 2'yi yazalım ve 3'ü yazalım. 2'yi yazarsak artı K Q kare bölü 2D çıkacak. Üçüncüyü yazalım. Çarpımları o da pozitif çıkacak. Ama 3D'ye bölündüğü için yukarısı artı 6Q kare bölü 3D'den o da 2K Q kare bölü D olacak. Burayı unutmayalım. Sadeleştirme yaptık. Aman dikkat. Ve sonuç olarak bunları sıralarsak sevgili öğrenciler artıdan eksiye doğru, çünkü bizim için skaler bir büyüklüktür elektriksel potansiyel enerji. E3, E2 ve E1 olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir diyorum ve bir sonraki soruya devam edelim. Bu soruda eksi Q yükünün elektriksel potansiyel enerjisini veren ifade hangisidir diyor. Karşılıklı olarak eksi Q'yu bir artı 2Q ile bir de eksi 4Q ile çarptıktan sonra cebirsel olarak toplamları bize potansiyeli verecektir. O halde hemen bulmaya başlayalım. Şöyle yapalım. E1 diyelim buna. Diğerine E2 diyelim. Bunların ikisinin cebirsel toplamını yapacağız. Hemen çarptığımızda ne çıkacak? Eksi K Q kare bölü 2D çıkacak. Ötekisinde de çarpımları artı edecektir. Artı K nedir? 4Q kare bölü D'dir. Yukarıyı tabii ki sadeleştirelim. Ne çıktı? Eksi K Q kare bölü D çıktı. Aşağısı da artı 4K Q kare bölü D çıktı. Bu her ikisinin toplamı da 3K Q kare bölü D çıkacaktır. Yanıtımız gördüğümüz üzere D şıkkıdır diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Evet sevgili öğrenciler, merkezine bir kere eksi Q'yu yerleştirelim. Hemen konuyu soruya girdim. Şimdi çembersel yörüngede artı 2Q'yu, eksi 4Q'yu ve Qx'i yerleştirdikten sonra potansiyel enerjinin sıfır olduğu söyleniyor. O halde mesela şuraya bir örnek olarak neyi yerleştirelim? Eksi 4Q'yu yerleştirelim. Buraya da neyi yerleştirelim? Buraya da artı 2Q'yu yerleştirelim ve şu aşağıya da bulmamız gereken Qx'i yerleştirelim. Hepsinin çarpımı neticesinde sıfırı verecek değeri bulabilmemiz için ikişerli gruplar halinde çarparak toplamamız gerekmekte. İlk önce eksi Q ile eksi 4Q'yu, sonra eksi Q ile neyi çarpacağız? Artı 2Q'yu çarpacağız. Sonra eksi Q ile Qx'i çarpacağız. İkişerli gruplar halinde çarptık, topladıktan sonra sıfırı veren Qx değerini bulacağız. O halde birinciden itibaren başlayalım. Şimdi eksi Q ile artı 2Q'yu çarparsak ne edecektir? Eksi K Q kare bölü uzaklarda tabii ki R dedik. Artı 4 ile çarpıyorum. Burada 4K Q kare bölü R olacak. Artı diyorum. Bu sefer eksi olduğu için K eksi Q çarpı Qx bölü R olacak. Bunların hepsinin toplamı neticesinde 0 olması gerekiyor. Tabii ki R'ler sadeleşecektir. Her iki tarafı R ile çarptığım zaman o halde K'ları da tabii ki sadeleştirdikten sonra denklem şu hale gelecek. Eksi Q kare artı 4Q kare eksi Q çarpı Qx eşittir 0. Buradan eksi Q kare ile artı Q kareyi 4Q kareyi toplarsak 2Q kare edecektir. Eksi Q çarpı Qx eşittir 0. Öteki tarafa geçirdiğim zaman o halde Qx eşittir 2Q değerine ulaşacağım. Cevabım C seçeneğidir diyorum ve dördüncü soruma geçiyorum sevgili öğrenciler. Evet, dördüncü sorudayız. Eşkenar üçgenimiz var. Elimle çizdim. Düzlemin köşelerine noktasal yükler yerleştirilmiş. Bir tane artı Q yükünün elektriksel potansiyeli W kadarmış. O halde nedir? Bir tanesinin alt köşedeki ile diğer alt köşedeki ile çarpımıdır. O halde onu hesaplayalım. W eşittir K Q kare bölü D artı K Q kare bölü D. Buradan W eşittir 2K Q kare bölü D olacak. Bu bir kenarda dursun. Şimdi sisteminkine bakalım. Sisteminkini ikişerli gruplar halinde yapmamız gerekiyor. K Q kare bölü D artı K Q kare bölü D artı K Q kare bölü D. Bunların hepsini toplarsak ne çıkacaktır sevgili öğrenciler? 3K Q kare bölü D çıkacak. Bu W üstü. Şimdi W'yu yazalım. W neydi? Bir tanesinin iki tanesiyle beraber yapmış olduğu durumdu. W'su de hepsinin beraberce birbirleriyle ikişerli gruplarda 3 tane çarpımıydı. O halde W eşittir 2K Q kare bölü D ilk bulduğumuzdu. Ve bunları taraf tarafı oranladığımızda D'ler gitti, K'lar gitti, Q kareler gitti. O halde bu zaman W üssü eşittir 3 bölü 2 W olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir diyorum. Hemen 5. soruya geçiyorum. Evet, 5. sorudayız. İki tane cismimiz var. Şöyle yazalım, çizelim. X ve Y. Bu X, bu da Y. X'inki eksi, Y'ninki artı. Şimdi X'in Y ile çarpımı neyi vermekteymiş? Elektriksel potansiyeli ikisinin karşılıklı olarak çarpımları eksi 1.2 Joule'ü verecekmiş. Peki sistemin elektriksel potansiyeli, sistemin elektriksel potansiyeli de zaten ikisinin çarpımıydı. Yani ilk durumda eksi 1.2 Joule iken gene eksi 1.2 Joule olacak sevgili öğrenciler. Yani bir şey değişmeyecek. Yanıtımız D seçeneğidir diyorum. 6. soruma hemen geçiyorum.
Evet, bu soruda atomda pozitif yüklü çekirdek etrafında elektronlar dolanmaktadır. Tamam, dolansınlar. Çekirdekle elektron arasında elektriksel potansiyel enerji var. Tamam, vardır. Yargılanan hangileri doğrudur diyor. Evet sevgili öğrenciler. <coughs> Elektron eksi, çekirdek artıdır. Çarpımları eksiği verecektir tabii ki elektriksel potansiyel enerji. Uzaklık artmaktadır. Uzaklık artıyorsa değer eksi ve sıfıra yaklaşıyordur. Yani potansiyeli artacaktır. Yani bu bir doğru bir bilgidir. Tekrar ediyorum. Elektron eksi çekirdek artı olduğu için çarpımları tabii ki negatif. Uzaklık da arttığından değer eksidir ama sıfıra yaklaşacaktır. Yani potansiyel enerjisi sıfıra yaklaştığı için eksi değerden, dolayısıyla eksiden ne tarafa doğru? Eğer sıfıra doğru yaklaşıyorsa bu tarafta pozitif olduğu için sonuç olarak artacaktır. Yani doğrudur. 2'de elektron çekirdeğe yaklaştırılırsa elektriksel kuvvet artar diyor. Payda küçüldüğü için Coulomb yasası gereği kuvvet de <coughs> artacaktır. Çünkü iki parçacığın çarpımı neticesinde Coulomb'u hatırlayalım. K Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Potansiyelde F Coulomb'da neydi sevgili öğrenciler? D'nin azalması demek, bu değerimizin azalması kuvvetimizin artmasını getirecektir. Dolayısıyla kuvvet de artacaktır. Elektron çekirdeğe yaklaştırılırken elektriksel kuvvetlere karşı elektriksel kuvvetler iş yapar diyor. Aralarında çekim kuvveti olduğu için elektriksel kuvvetler iş yapacaktır. Evet, doğrudur. O zaman cevabımız E seçeneğidir diyorum ve 7'ye geçiyorum. Evet, 7. soruya geldik. Yan yana duran iki tane elektrik yüklü cisim var. Buna bir tanesine X, bir tanesine Y diyelim. X'in değeri eksi olduğu zaman ya da artı olduğu zaman elektriksel değerin pozitif olduğunu biliyoruz. Çünkü çarpımlarıyla ilişkimiz var. Sonuçta cisimler zıt cins yüklü olursa, yani biri eksi biri artı, diğeri artı biri eksi olursa o halde potansiyeller de negatiftir. Bunları cevaplandırdık. Peki cisimler zıt cins elektrikle yüklü ise, yani bir tanesini eksi bir tanesini artı yaptık ve aralarında tabii ki belirli bir ne var? D mesafesi var. K ile çarpıyoruz. Buna Q1 dedik. Buna da Q2 dedik. Elektriksel potansiyelin formülünü hatırlayalım. Şimdi elektriksel potansiyelin en büyük değerini alıyor. Elektriksel potansiyelin en büyük değeri olabilmesi için o halde D'nin ne olması lazım? Aralarındaki mesafenin büyümesi lazım. Büyüdüğü zaman buradaki değerimiz sıfıra yaklaşacak. Sıfıra yaklaşması da sıfıra yaklaşıyor. Yazalım şöyle. Sıfıra yaklaşması demek sonuçta en büyük değerini, yani negatif değeri gitgide küçülecek. Yani potansiyeli bir yerde Artacak. Yani pozitife doğru hareket edecek. Çünkü bizim için skaler bir değer önemlidir. Sonuç olarak zıt cins yüklü cisim elektriksel potansiyel enerjinin en büyük değerini almış olmaktadır. Yanıtımız E seçeneğidir diyorum sevgili öğrenciler. Evet, 8. soruya geldik. Bu soruda eksi Q yükleri birbirini etkilemeyecek kadar uzaklıkta yükler alınarak şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre yüklerin bu yerlerine getirilmesi için ne kadarlık bir iş yapılması, kaç Q çarpı Q kare bölü K Q kare bölü D'lik bir iş yapmamız gerekmekte. O halde bunların potansiyellerini bulmamız gerekmektedir sevgili öğrenciler. Şimdi şöyle yapalım. <coughs> İkişerli potansiyellerini bulursak eğer ne yapacağız? İlk önce ikisini çarpalım. Sonra bu ikisini çarpalım. Ve ondan sonra da en uzaktakiyle diğerini çarpalım. Tek tek yazarsak eğer EP'yi yazıyorum. K Q kare bölü D dedim. Artı gene K Q kare bölü yine D diyorum. Bu sefer artı K Q kare bölü 2D diyorum ve payda eşitlediğim zaman ne çıkacak? EP 5K Q kare bölü 2D çıkacak. Ve dikkat edin, değerimiz artı çıkacak. Bu değer kadar potansiyellik iş yapmamız gerekmektedir. Çünkü sonuçta değerimiz artıdır, yani pozitiftir. Buna göre yüklerin bu <coughs> yerlerine getirilmesi için 5 bölü 2 K Q kare bölü D'ye ihtiyaç vardır. Bizim potansiyel enerjisi verebilmemiz için, oluşturabilmemiz için bizim iş yapmamız gerekmektedir. Yani yapılan işi bulduk. Cevabımız B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, güzel bir soru sevgili öğrenciler. Pozitif yüklü iki tane cisim var. Yani şöyle diyelim, bu ikisine de artı artı diye ortalarına yazalım. X cismi plastikten yapılan esnek bir yaya bağlanmıştır. <coughs> Y cismi X cismine biraz yaklaştırılıyor. Buna göre bu hareket esnasında yargılanan hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir kere sistemin <coughs> elektriksel potansiyel enerjisi artar deniyor. O halde kesinlikle bunu doğru kabul ediyoruz. Çünkü neden? Çarpımları bölü aralarındaki uzaklıktır. Uzaklığı biz ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. Yani hatırlayalım, tekrar yazalım. EP ne zaman artacaktır? K çarpı Qx çarpı Qy. Payda da ne vardır? D vardır. D'yi azaltmamız takdirde EP'nin değeri de zaten burada artacağını gösteriyoruz. O halde bir doğru. 2'ye bakarsak yapılan işin bir kısmı yayda esneklik potansiyel enerjisine dönüşecektir. Çünkü cisimler birbirlerini ittirecekleri için yayda bir sıkışma meydana gelecektir. O da esneklik potansiyel enerjisine tabii ki dönüşecektir. Bu arada esneklik potansiyel enerjisini de YouTube'da değil de aynı zamanda Google'da da takip etmenizi öneririm. Orada da sanıyorum ilk 5'te çıkıyoruz. 3'e bakalım. Y'nin X'e uyguladığı elektriksel kuvvet azalır mı? Y'nin azalmayacaktır, artacaktır. Çünkü aralarındaki mesafe Kısalmıştır. Onu da hatırlayalım. K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi değil mi? Coulomb yasası. F Coulomb yazarsak buraya. Şöyle Coulomb diye yazalım. Elektriksel kuvvet başka bir ifadesiyle. Y'nin X'e uyguladığı elektriksel kuvvetin azalması diye bir şey de yoktur. Yanlıştır. Doğru olan 1 ve 2'dir. Yanıtımız B seçeneğidir diyorum ve 10. soruya geçiyorum. Evet, bir soruya daha geldik. Son sorumuz. Şöyle yazalım. Bir tanesi X, bir tanesi Y. İki tane cismimiz var. Yükleri artı 2Q, bu da eksi Q. Aralarındaki mesafede ne kadarmış? D kadarlık bir mesafesi varmış. Şimdi bunun potansiyelini bir bulalım. Eksi K 2Q kare bölü D eşittir 10 jülmüş. Yani bu skalar bir büyüklük sevgili öğrenciler. Şimdi yükler arasındaki uzaklık 2D yapmak için nasıl iş yapılmalıdır? Şimdi şöyle yazacağız. Tabii ki eksi K 2Q kare bölü 2D diyeceğiz. O halde buradaki değerimiz de tabii ki doğal olarak da 5 jüle düşecek. Peki biz 10 jülden ne yaptık? 5 jüle indirmek için elektriksel kuvvetlere karşı 5 jüllük iş yapmamız gerekmektedir. Çünkü cisimler birbirine elektriksel kuvvet uyguluyorlar ve biz bu kuvvete karşı da iş yapıyoruz. Yani potansiyelini biz ne yapmaya çalışıyoruz? Düşürmeye çalışıyoruz. Aralarındaki mesafe, bunların aralarında bir çekim kuvveti varken çekim kuvveti neticesinde biz bu kuvveti ne yapıyoruz? Aralarındaki mesafeyi arttırarak potansiyelini azalttırıyoruz. O halde elektriksel kuvvetlere karşı 5 jüllük iş yapılmalıdır. Yani yanıtımız E seçeneğidir diyorum. Bir başka testte buluşmak üzere diyorum sevgili öğrenciler. Sağlıcakla kalın. Takip ederseniz sevinirim. Hepinize sıhhat diliyorum sevgili öğrenciler. Umarım bu güzel <coughs> günleri tekrar yakalayacağız. Bu hastalıklardan da kurtulacağız. Kim bilir bu videoyu izlediğiniz zaman seneler sonra bugünleri nasıl hatırlayacağız? Kolay gelsin hepinize diyorum.